Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bugünkü kahve falınızı kapattım, sizin niyetinize, izleyene özel genel bir açılım olacak. Siz dileğinize tutun, niyetinize edin, fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olup zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek ve videomu beğenerek YouTube aileme katılmış olursunuz. Beni desteklemiş olursunuz. Daha büyük bir geniş bir kitleye sahip oluruz videoyu beğenerek ve abone olarak dostlarım. Dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Bakalım neler çıkacak güzel dostlarım. Evet. Bu fincanınızın içi arkadaşlar şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Evet. Arkadaşlar burada bir erkek sizi bekliyor bayanlar. Yolun başına çıkmış. Sizin gelmenizi dört gözle bekleyen bir tane erkek görüyorum. Umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Tam şurada. Sizi bekliyor. Dört gözle bekliyor yani. Tertemiz üç tane kalp var arkadaşlar. Sizi seven üç kişi var. Sizi o kadar çok o kadar çok seviyorlar ki. Yani nasıl diyeyim, bayağı böyle bağrına basmışlar. Ailenizdendir ya da yakın arkadaşınızdır. Üç kişi çok seveniniz var. Çok güzel bir şey. Dördüncü ayda Nisan ayında arkadaşlar elinize bir toplu para geçebilir dostlarım. Nisan ayına tekabül ediyor. Nisan ayında elinize toplu bir para geçebilir dostlarım. yirmi yirmi beş gün sonra arkadaşlar bir işle alakalı bir koşturmanın karşılığını alacaksınız galiba. yirmi ya da yirmi beş gün sonra dostlarım. üç tane sinsi yılanınız var çevrenizde arkadaşlar. Bunlar üç kişiler. üç tane çevrenizde sinsi yılan var. üç kişi. Kariyer konusunda şu an bulunduğunuz konumdan daha yüksek konuma geçeceksiniz arkadaşlar. Yükseliyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Bir bayanla bir erkek arkadaşlar oturmuşlar. Masada uzun uzun konuşacaklar bunlar. İleriye dönük, geleceğe dönük, yani ilişki yaşadığınız adamla ya da kadınla oturup uzun uzun konuşuyorsunuz. Ve çok özel, çok da güzel planlar yapacaksınız. Umarım hayırlısı olur sizin için.
İki konuda yükseliyorsunuz arkadaşlar. Yani istediğiniz iki konuda yükseliyorsunuz dostlarım. Size e, para anlamında arkadaşlar birinden bir para giriyor haneye ekstra. Yani düzeninizin dışında ekstra haneye bir para giriyor dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Göreviniz ve sorumluluğunuz artıyor arkadaşlar. Şu an göreviniz belli, sorumluluğunuz belli ama bir tık daha artacak. Ve arttıktan sonra daha güzel paralar kazanacaksınız. Bir tık sorumluluğunuz artıyor. Size küsmüş bir bayan var. Hem de çok küsmüş yani. Aramanızı bekliyor, bilmiyorum arar mısınız? Bayağı böyle bir küsmüş. Sırtını ters çevirmiş. Anahtar sahibi oluyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Bu da çok güzel bir anahtar sembolü çıkmış. Ceyhan'ın C'si, Niğde'nin N'si, Zonguldak'ın Z'si. C, N, Z harfi arkadaşlar size arada arıyor, az kalmış. Etrafınızdaki bir bayana ve de bir de erkeğe dikkat edin arkadaşlar. Bir bayan bir erkek sinsi gördüm. Ağzında kuş tutsa yine umurunda değil. Yani bir erkek bir kadının her istediğini alıyor, her istediğini yapıyor. Yine bu kadın onu sevmiyor. Artık erkek sevdiği için onu gözü boyamış yani. Ama bu erkek pes ediyor. Seviyorum ama böyle olmaz. Çekemem. Bu erkek kaçıp gidiyor. iki üç gün sonra arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, özel ve güzel bir telefon haberi alabilirsiniz. iki ya da üç gün sonra. Bu yılın sonunda e, iki kişi bir uçak yolculuğu yapıyorsunuz arkadaşlar. Evle alakalı e, bir koşturmacanız var. Özel bir koşturma ama bunu halledeceksiniz dostlarım. Dostlarım etrafınızı sarmış. Bakın bir tane kocaman bir at görüyorum. Siz atın tam yanında duruyorsunuz. Yine etrafınızı sarmış büyük bir kısmet var. Bu kısmet size arkadaşlar beş hafta içerisinde gelecek dostlarım. Bakın yanında da beş rakamı çıkmış. Hayatınızda bir belirsizlik var arkadaşlar. Bu belirsizlik neyse onu çözüyorsunuz. Yani kafanızı atamadınız, toparlayamadığınız neyse bu belirsizlik gidiyor. Kafanızı toparlıyorsunuz. Siz de artık bir rahata kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Rahatlıyorsunuz. Çok güzel bir yere kapak atıyorsunuz yani çiviyi çakıyorsunuz. Şu an iş arayan arkadaşlarımız varsa çok güzel bir işe sahip olabilirsiniz dostlarım.
Burada bir erkek var, eline gülü almış kokluyor. Bunu çünkü bir bayana getirecek. Bakalım güzel mi kötü mü kokuyor diye deniyor yani. Bakın tam burada çıkmış. Etekleri tutuşan bir kadın var. Çünkü gizlilik, yalanı her şey ortaya dökülüyor. İşte bir söylersin, iki söylersin, üçüncü de patlarsın. Bu da patlayacak, üçüncü de patlıyor bu kadın. Yani etekteki taşların hepsi dökülüyor yani. Bir konuda arkadaşlar çok aceleci davranıyorsunuz. Hızlı, aceleci ve bundan dolayı işlerinize rast gitmeyebilir. Bir düşünün, taşının, aceleci davranmayın arkadaşlar. Yani hızlı gitmeyin yani. Bakın burnu sivri, ağzı küçük, gözleri simsiyah, kocaman, iri yarı bir adam var. Böyle bir adamla tanışabilirsiniz arkadaşlar. Vakit çok az kalmış. Bu kişi geliyor sizinle konuşmaya. Üzerinizde iki tane kadının nazarı var. Siz bunları tanıyorsunuz akrabalardan. İki kişinin nazarı var üzerinizde. Tavşanı tutmuş böyle kendinize doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi kendinize kazanıp kendi kendinize yiyeceksiniz. Büyük bir kısmet yakalıyorsunuz ekonomik anlamda. Yani para anlamında durumunuz düzeliyor. Hem de bayağı böyle bir düzeliyor. Sezgileriniz çok kuvvetli arkadaşlar. Bir şey diyeceksiniz birine. O dediğiniz çıkacak. Yani sezgileriniz bayağı böyle bir kuvvetli, öyle söyleyeyim size yani. Ya da altıncısınız mı diyeyim. Bayağı böyle bir kuvvetli. Size bir kapı açılacak arkadaşlar ve bu kapı açıldıktan sonra hayata karşı bakış açınız da değişecek. Yani bayağı böyle bir değişeceksiniz. Ben ben değilim yani diyeceksiniz. Bayağı böyle bir bakış açınızı değiştiriyorsunuz. İsminde soy isminde E, A harfi olan biri sizinle uğraşıyor mu? Bu insan bir daha sizinle uğraşmayacak arkadaşlar. Bu insandan kurtuluyorsunuz. Bir daha sizinle uğraşmayacak. Üç erkekle ilgili bir sıkıntınız var. Bu üç tane erkekle ilgili sıkıntıyı çözüyorsunuz dostlarım. Düşünmekten, dertten, tasadan uykusuz kalmışsınız. Ama vücut direnciniz düşerse arkadaşlar hasta olursunuz. O yüzden uykuya, yemenize, içmenize, bunlara çok dikkat edin dostlarım yani öyle söyleyeyim size. Arkanızdan birileri laf ediyor mu hiç tınlamıyorsunuz bu dedikodu. Hiç tınlamayın arkadaşlar. Kendi hayatınıza, işinize, gücünüze bakın. Gerisi boş bomba yani. Boş laflar.
Aklınızdaki kişiyle bir araya gelip tekrardan konuşacaksınız arkadaşlar. Neyin ne olduğunu, ne olacak, şöyle böyle derken bir barış olabilir. Güzel bir e, konuşma görüyorum ben ama. Böyle arkadaşlar vücut ağrıları çok yaşıyor musunuz son zamanlarda? Bu stres sıkıntıdan da olabilir. Bakın biri size masaj yapıyor, evde olan biri. Hatta şu omuzlarınızı tutmuş, bayağı böyle omuz ağrıları yer gelmiş olabilir. Bir anda soğuktan sıcağa çıkıyorsanız o da yapabilir dostlarım, dikkatli olun. Biri birinin arkasına gizleniyor siz görmeyin diye. Ama göreceksiniz, sen gizlensen de yani ben senin ne olduğunu bulacağım. Ne yapmak istediğini bulacağım diyorsunuz. Yani birinin bir yalanını ortaya çıkarıyorsunuz dostlarım. Burada bir erkek bir bayanın gelmiş alnından öpüyor arkadaşlar. Yani büyük bir buluşma, büyük bir barış var ve büyük de bir evlenme teklifi var. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Bakın burada yaşlı bir kadın oturmuş. Bayan gelip onun elini öpüyor. Yani bir, bir el öpme faslı var. Ciddi olan, ilişkisi olanlar. Yani bu iş olacak, onu söyleyeyim size. Ev arıyorsunuz, ev arıyorsunuz, galiba bulamıyorsunuz arkadaşlar. E, bu kolay bir şey değil. Ev satın alacaksınız. Beğenmeniz lazım yerini, ortamını. Sonuçta o kadar para veriyorsunuz yani. Tabii ki beğeneceksiniz, tabii ki seçeceksiniz. Yani umarım gönlünüze göre ev bulursunuz arkadaşlar. Bu yıl içerisinde ise birinin çok büyük bir sürprizi var dostlarım. Yani bu yıl içerisinde birinin size çok özel ve güzel bir sürprizi var arkadaşlar. Bir iş için koşturuyorsunuz. O iş olabilir her an. Koşturduğunuz iş her an cuk diye yanınıza gelebilir arkadaşlar. Birisi sevgi duyuyor, saygı duyuyor ama bir anda size karşı tavırları değişecek. Bu duruma siz de şaşıracaksınız. Ya bu beni severken, sayarken yani bir anda ne oldu? Bir anda böyle size değişecek. Çünkü galiba bir şey duyacak sizle alakalı. Gözünle görmeden niye inanıyorsun? Böyle bir muhabbet var arkadaşlar. İnanıyorsa kendi bilir. Hiç muhatap bile olmayın yani. Size kızmış, küsmüş kişi gelip sizden özür dileyecek. Kendi hatasının olduğunu farkına varacak artık arkadaşlar. Çok çalışıp, çok çabalayıp istediğiniz neyse onu alıyorsunuz arkadaşlar. Yani çalışan demir pas tutmaz, bunu hep söylüyorum. Çalıştıktan sonra hedefinizi tutturabilirsiniz. İstediğinizi tabii ki alabilirsiniz dostlarım.
Şubat ayının ilk haftasından sonra arkadaşlar bir isteğiniz olabilir. Şubat ayının ilk haftasından sonra bir dileğiniz, bir isteğiniz olabilir dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Dostlarım, etrafınızda dolanan tipler var. Kıskanan tipler. İş yerinde. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Bunlara taviz vermeyin dostlarım. Sizin işinizin dışında ekstra size bir iş sunulabilir arkadaşlar. Bu terfiyle alakalı olabilir. Burada küt saçlı esmer bir bayan var. İki kadın bununla çok uğraşıyor. Bu iki kadından kurtulacak, az kalmış, merak etmesin. Bir konuda sıraya girmişsiniz. O sıraya gelmenize çok az kalmış arkadaşlar. Hedefinizi tutturuyorsunuz. Sizinle barışmak isteyen biri var. Gayret gösteriyor. Sizi arayacak ve bu kişi sizinle barışacak dostlarım. Kaldığı yerden ilişkinize devam edeceksiniz. Burada bir bayan var. Orta boylarda, kilolu, tesettürlü bir bayan. Ee, bu bayan sizin haneye geliyor bir şey konuşmaya. Haneye giriyor bak, kapıya kadar gelmiş dostlarım. Uzakta olan bir yakınınızdan e, çok güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bu kişi uzakta oturuyor. O kişiden güzel bir haber alacaksınız dostlarım. K ve R harfinden güzel bir haberiniz var. K ve R harfi arkadaşlar. Kilitli olan kapıyı açıyorsunuz dostlarım. Yani o kilitli olan kapıyı açmanıza an ve an meselesi yani. Çok az kalmış ona ulaşmanıza. Saçlarını tepeden bağlayan bir kadın var. Bu kadın sizin arkanızdan çok güzel dualar ediyor. Bakın saçını arkadan topuz yapıyor böyle, sürekli öyle takılıyor. Bu kadın arkanızdan çok güzel dualar ediyor. Onu görebiliyorum dostlarım. Arkadaşlar bir şey için o kadar çok o kadar çok enerji tüketiyorsunuz ki, enerji harcıyorsunuz ki hani değsin bari diyorsunuz. Değecek, merak etmeyin dostlarım, değecek yani, çalıştığınıza değecek. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Oo, içinizde çok karamsarlık var arkadaşlar. İki kişiyle alakalı. Yani iki insanla alakalı çok karamsar düşünüyorsunuz. Umarım düzelir. Ee, bir telefon haberiniz var. Bir hafta sonra bir erkekten. Dileğiniz üç vakte kadar olur. üç gün, üç hafta, üç ay bile olabilir dostlarım. Dileğiniz olabilir. Bakın bu da tabağınızın içi.
Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Çok güzel giyinip e, bir davete, bir özel bir şeye katılacaksınız bu yazın sonunda. Düğün de olabilir, belki başka bir şey, toplantıda olabilir. Ama çok özel bir şeye katılıyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir yola çıkacaksınız iki kişi. Ciddi olanlar sanırım ailesiyle tanışmaya gidiyorsunuz. Ben öyle gördüm yani. Ciddi bir yola çıkıyorsunuz yani. Bir konu o kadar çok uzamış ki, bu kavga, gürültü o kadar çok uzamış ki bunu kökten kesiyorsunuz. Yani tamamen bu kavgadan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. İki tane çok güzel büyük bir pencere var. Size çok güzel bir pencere kapısı açılıyor, hem de iki tane. Boynu bükük bir erkek var. Gelip sizden özür diliyor ama siz kabul etmeyeceksiniz. Çünkü zamanında bu insan size çok çektirmiş. Şimdi siz istemiyorsunuz, yani yüzünü bile görmek istemiyorsunuz. Bir konuda rahatlıyor kafanız arkadaşlar. O şeyi çok düşünüyorsunuz. Olacak mı, olmayacak mı? Bayağı böyle bir kafaya takmışsınız. Bu işiniz olabilir. Kafanız rahatlayacak arkadaşlar. Bayağı böyle bir rahatlıyor, berraklaşıyor önünüz. Engeller ortadan kalkıyor. İki kişi. Aranızda engel varsa, üçüncü şahıslar, dördüncü, beşinci şahıslar. Bunlardan tamamen kurtuluyorsunuz dostlarım. Burada bir adam var, sürekli bir araba çekiştiriyor gücüyle. İpi bağlamış halatı, arabayı çekiştiriyor, çekiştiriyor. Ama bu adam artık çekiştirmekten, iteklemekten, kakılmaktan yorulmuş. Alıp başını başka bir ilde taşınacak, gidecek bu adam yani. Varsa çevrenizde böyle biri, bu konuda dikkatli olun derim dostlarım. Bu adam gitmek istiyor yani. O evden, o ilden gitmek istiyor. Farklı bir yere yerleşmek istiyor. Birini kabullenmek istemiyorsunuz. Ama artık kabulleneceksiniz. Ya demek ki buymuş yani. Diyeceksiniz, kabulleniyorsunuz ama kabullendikten sonra emin olun her şey daha güzel olacak. Ben inanıyorum. Demek ki nasibinizde, kısmetinizde o var arkadaşlar. Yani kabulleniyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar tesettürlü bir kadın var. Ee, bu kadın size bir şey getirecek. Şu kadar bir şey pakette. Yani bu ne bilmiyorum ama pakette bu kadın size e, bir şey getiriyor arkadaşlar. Şu şekilde bir şey elinde.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, banka ile ilgili bir sıkıntınız var mı? Hesap, kontrol, alacak verecek bu banka ile ilgili sıkıntınız neyse onu çözüyorsunuz arkadaşlarım. Siz güzel anlamda böyle takip eden, hoşlanan biri var biliyor musun? Yakın zamanlarda bir anda olmuş bu. Yani bir kişi sizden hoşlanıyor dostlarım, onu söyleyeyim size. dört beş gün sonra arkadaşlar bir kadınla, bir erkekle alakalı bir konuşma yapacaksınız. dört ya da beş gün sonra dostlarım. dört tane burada civciv kafası çıkmış. Yani dört tane istediğiniz şey neyse ona ulaşıyorsunuz dostlarım. Birinin masum yüzüne aldanmayın. Masum gibi duruyor ama bu kişi masum değil. Yani masum yüzüne aldanmayın. Bir işe başlamışsınız. Bu işin sonunu getireceksiniz arkadaşlar. Yani bu işe ulaşmanıza, o işi tamamlamanıza çok az bir zaman dilimi kalmış dostlarım. Bakın aranıza girmeye çalışan e, bir kadın var arkadaşlar. Orta boylarda, saçlarını arkadan topluyor. Esmer, biraz hafif buğday tenli, saçları siyah, öyle söyleyeyim. Bu kadın tarif ettiğim profilde biri varsa bu kişi sizin aranıza girmeye çalışıyor arkadaşlar. Yani kim olduğunu profil olarak gösteriyorum. Aranıza girmeye çalışan bir kişi olabilir arkadaşlar. Yani zaten ciddi ilişkisi olanlar, çok iyi gidenler hep kıskanırlar. Bu böyle olur yani, öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomu izledikten sonra beğenmeyi unutmazsanız emeklerim karşılığında vermiş olursunuz. O yüzden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.